Fizik dersini gördükçe aslında fiziğin o kadar da zor olmadığını, günlük hayatta çok basitleştirilebilir olduğunu hissediyoruz arkadaşlar. Ama eminim ki ara sıra sorularda gene ne yapıyorlardır? Kasıyorlardır. Burada olduğu gibi. Ben fizikte en çok formüllerde zorlanırım hocam.
Evet.
Yani formülleri aklımda tutmakta. Bazılarını böyle mantıksal yorum yapabiliyorum ama bazılarında mesela torka az çok mantıksal yorum yapılabiliyor. Ama bazı konularda çok fazla formül, mesela dalgalarda vesaire iç içe giriyor.
Aynen. LYS kısmında özellikle.
Onlarda nasıl bir şey tavsiye ediyorsunuz çocuklara?
Orada şimdi ilerleyen konularda aslında göreceğiz hocam. Yani biz burada şuna dikkat edeceğiz. Formülü ezberlemekten ziyade bir formülle diğer formüle ulaşmayı göreceğiz. Yani ne yapıyoruz?
Formüllerden geçiş.
Aynen, mesela F eşittir MA yazıyoruz. A yerine delta V bölü delta T yazıyoruz. Oradan içler dışlar çarpımı derken biz mesela itmenin momentum değişimine eşit olduğunu yazıyoruz.
Anladım, anladım.
Yani orada formülleri birim birim ezberlemektense aslında bir formülden diğer formüle geçiş. Aa, tanım neydi? Tanım aklımızda kalırsa daha çabuk gideriz gibi.
Özellikle LYS çalışmalarında aklınızda bulundurun ama biz şimdi denge ve Lami teoremine başlıyoruz.
Evet, şimdi ilk olarak kesişen kuvvetlerin dengesiyle başlayacağız. Şimdi kesişen kuvvetlerin dengesi derken şekle bakalım. Şu ortada aslında bizim bir cismimiz var. Şurada bir cismimiz bulunmakta.
Hı hı.
Şimdi şöyle diyoruz. Aynı noktaya uygulanan <coughs> kuvvetlere kesişen kuvvetler denir. Yani burada aslında hepsi ne yapıyor? Tek bir noktaya uygulanıyor.
Hı hı.
F1, F2, F3, F4. Bunların hepsi tek bir noktaya uygulandı. Kesişen kuvvetleri gördük. Cismin dengede kalması için iki tane şartım var. Ya bu cisim hareket etmeyecek ya da sabit hızla hareket edecek. İki tane şartımız var.
Hı hı.
Peki bu cismin dengede kalabilmesi için benim denge şartım ne olmalı? Şimdi cismin dengede kalmasını istiyorsam bu cismin ya sabit hızla hareket etmesini istiyorum ya da hareket etmesini istemiyorum. O zaman ne olması lazım hocam?
Hı hı.
Bileşke kuvvetin sıfır olması gerekli. Doğru mudur?
Doğru.
Tekrar ediyorum. Denge şartım neydi? Ya cisim hareket etmeyecek ya sabit hızla hareket edecek. Bunu yapabilmek için benim ne yapmam lazım? Bileşke kuvveti sıfır kabul etmem lazım.
Tabi burada bunun etrafında döndürmeye çalışıyor olsaydık dönmeyecekti ama bu hareket ediyor.
Aynen öyle.
Serbest bir cisim yani, değil mi? Tamam.
Aynen öyle. Peki ben burada bileşke kuvveti nasıl sıfır yapabilirim? Yani x eksenindeki ve y eksenindeki kuvvetlerin toplamının sıfır olması lazım. Peki bu nasıl olacak? Şimdi x ekseninde ne var? F1 ve F2 kuvvetlerim var. Bunların bileşkesinin sıfır olabilmesi için F1'in F2'ye mi eşit olması lazım? Ters yönlü iki kuvvet.
Evet.
Doğru mudur? 5 Newton buraya, 5 Newton buraya. 5 eksi 5'ten 0 olur gibi.
Olmalı.
O zaman y eksenindeki kuvvetlerin de toplamının sıfır olabilmesi için F3 kuvvetinin F4 kuvvetine eşit olması gerekmekte.
Aynısı Y içinde. Eşit olması gerekir.
Şimdi devam edelim. Bir notumuz var, önemli bir not. Denge problemlerini denge koşulları kullanarak çözmek için tüm kuvvetler ya yatay ya düşey doğrultuda olmalı. Yani biraz önce gösterdiğimiz gibi. Şimdi kuvveti şöyle verir hocam. Biz ne yapacağız? Hemen bunu bileşenlerine ayıracağız.
Hı hı.
Yani ya x ya y doğrultusunda tüm kuvvetlerimi göstermem gerekli. Bir örnek verilmiş. Bakalım.
T2 ip gerilmesini bileşenlerine ayırarak denge koşullarını yazabiliriz. Nasıl yazacağız? Hemen şöyle gösterelim. Şimdi T1 var, P var, T2 var ama T2 ne yapmış? Yatayla alfa açısı yapmış. O zaman hemen bunu bileşenlerine ayırıyorum. Çok düzgün çizerim. Şimdi şuraya baktık. Şurası nedir hocam?
T2 çarpı kosinüs alfa.
Kosinüsün komşusu olduğu için kos alfa. O zaman burası da ne oldu? T2 çarpı sinüs alfa. O zaman demek ki ben burada denge şartını nasıl yazacağım? T1'in T2 çarpı kosinüs alfaya eşit olması lazım.
Hı hı.
P'nin de T2 çarpı sinüs alfaya eşit olması lazım. Bakın denge şartlarını yazdık. Ne yaptım?
Evet.
Yatay ve düşey doğrultuda <coughs> tüm kuvvetlerimi oluşturdum.
Eşitledik.
Şimdi devam edelim. Lami teoremi. Eskiden Lemi diye futbolcu vardı, hatırlar mısınız? Trabzonsporlu. Sağ bek.
Hatırlıyorum, az çok hatırlıyorum.
Değil mi? Lami, hep Lami teoremini görünce benim ezelden beri ne alakaysa o aklıma geliyor.
<laughs>
Şimdi Lami teoremi 3 kuvvet dengede ise F1, F2, F3. Lami teoremi aslında bir sinüs teorisi uygulayacağız.
Hı hı.
Sinüs teoremi uygulayacağız hocam. Nedir? F1 karşısında gördüğü açı neresi? Alfa açısı.
Alfa.
F1 çarpı sinüs alfa. F2 karşısında gördüğü açı beta. F2 çarpı sin beta.
Bölü bölü. <laughs> Çarpı diyoruz.
Çarpı ne? F1 bölü sinüs alfa, F2 bölü sinüs beta, F3 karşısında gördüğü açı teta, F3 bölü sinüs teta.
<laughs> Bölü sinüs alfa.
Yani aslında ben ne yaptım? Sinüs teoremi uyguladım. Kuvvet bölü sinüsleri oranı.
Vay be.
Evet, şimdi bir özel durumumuz var hocam. Buna bakalım.
Hı hı.
Küçük açı karşısında büyük kuvvet bulunur. Ama açılar 90 derecede ya eşit olacak ya da 90 dereceden büyük olacak. Peki bunun sebebi ne hocam? Siz açıklar mısınız?
Sebebi sinüs. Düşüneceğim gene. <laughs> 90'dayken 1 oluyor sinüs. Maksimum değerine ulaşıyor. 90 dereceden sonra sinüs açı büyüyor.
Aynen.
100-110 oluyor ama sinüs değeri küçülüyor.
Aynen.
Tamam, anladım.
Aynen. Değil mi?
Hı hı.
Ama unutmayacağımız bir nokta var. Açılar 90 derece ya büyük ya da eşit olacak.
Büyük ve eşit. Doğru, 90'a gelene kadar çünkü açılar büyür. Bu sorularda genellikle 90'dan büyük mü verilir? Çünkü 360 sonuçta.
Genelde hocam aynen şu kısımlar genelde evet hep 90'dan büyük oluyor. Zaten burada da ona göre bir nokta belirlemişiz. 143, 127. Mesela sinüs 127 nedir? Sin 53'e eşittir. Ya da sin 143 nedir?
Hı hı.
Sin 37'ye eşittir. Şöyle demişiz. Beta büyük, alfa büyük, teta olduğundan F3 büyük, F1 büyük, F2'dir. Peki
Şöyle diyelim mesela şuradaki açılara bakarak F1 bölü sinüs 120 değil mi burası?
yazabiliriz. Sin 127 hocam.
127.
Aynen. F2 bölü sin 143.
F2 bölü sinüs 143
F3 bölü sin 90.
sin 90.
Hı hı.
Burada sinüs 90 1'dir.
1'dir.
O zaman bu da 1 olur diyelim mesela.
Aynen öyle.
Burası birden biraz daha
Bu sin 37'ye eşittir hocam. O da 0,6 alıyoruz biz onu.
0,6'dır. Ha, bu da iyi ayarlamış.
Sin 53 0,8'dir.
Yani 0,8'dir. Dolayısıyla bunlara 0,8, bunlara 0,6 verdiğimiz oluyor.
Aynen.
Açı büyüdükçe küçülüyor.
Peki açılar eşitse, yani hepsi 120, 120, 120. O zaman kuvvetler eşit olması lazım.
Kuvvetlerin eşit olması lazım.
Güzel.
Şimdi bir önemli noktamız daha var. İp uzunlukları arasındaki ilişki verilirse. Şimdi bu ilişkiye bakalım hocam. Şimdi şurası tabii bizim O noktamız, yani merkezimiz.
Hı hı.
OK eşittir OL ise, yani şu uzunluk şu uzunluğa eşitse, yani ikizkenar bir üçgen oluşturuyoruz. O zaman T1 ile T2 eşit olacak.
Eşit gerilme var.
Peki OL OK'den büyükse o zaman ne olacak?
Ya bu kenar daha uzunsa mı?
Evet.
O zaman gerilme bunda daha çok olur gibi geliyor bana.
T1 büyüktür T2 olacak. Çok güzel.
Hı hı.
Peki şurası T3. Bu da direkt P'ye mi eşit olacak?
Hı hı.
Doğru mudur? T değil mi?
Gerilme olarak evet.
Direkt çünkü kendisini çekmiş olduğu kuvvete eşit. Bu aşağıya doğru bir P kuvveti uyguladı.
Hı hı.
Daha doğrusu P ağırlığı uyguladı diyebiliriz. Ve devam edelim. Alfa açısı artarsa, şuradaki alfayı arttırırsak sizce ne olur hocam?
Hı hı.
T1 ve T2.
Şimdi şöyle düşünüyorum ben hemen. Böyle bir ip var. Şöyle bağlamışım. Büyük aslında kollarım sarsılır ama şöyle tutunurken daha rahat tutunurum mesela.
Barfix olayı değil mi? Aynen.
Barfix o. Ben hep barfix çalıştığım için.
Aynen öyle. <laughs>
<laughs> Barfix o. Böyle tutunursam daha rahat tutunurum.
Şimdi o zaman alfa açısı arttıkça ne yapıyor? T1 ve T2 de artıyor. Yani biz kollarımızı açtığımızda aslında daha çok kuvvet biniyor. Demek ki biz eğer bir Survivor'a falan katılırsak demek ki şöyle tutmamız gerekiyor.
Hı hı. Evet, kesinlikle. Bu da Survivor.
Toplumsal.
Hadi bizden kıyak.
<laughs>
Onlar bunu düşünecek. Neyse.
Evet, alfa açısı artarsa T1 ve T2 arttı dedik.